Evet, şimdi de sizleri çok başarılı bir eğitmenle tanıştıracağım sevgili izleyiciler. Efendim, kendisi davranış bilimleri uzmanı, psikanalist. Aynı zamanda Türkiye'ye gelip gidiyor. Bizler de bu nedenle çok güzel bir söyleşide bulunduk. Efendim, Riccon İlhan Doğan izliyoruz. Evet sevgili izleyiciler, dediğimiz gibi Riccon Türkiye'de İlhan Doğan adıyla bilinen İlhan Doğan'ın yanındayız şimdi. Merhabalar hocam, nasılsınız? Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Hocam öncelikle bizler çok yakın tanıyoruz sizleri. Fakat bilmeyenler için, şu anda bizi izleyen izleyicilerimiz için İlhan Doğan kimdir? Biraz kendinizden bahseder misiniz lütfen?
İsviçre'de yaşıyorum. 5 yıldır da Türkiye ile bağlantılı çalışıyorum. İtalya'da Commedia dell'Arte, İsviçre'de psikoloji eğitimi aldım. Eski bir parlamenterim İsviçre'de. Ondan sonra Obama'ya bir yıl boyunca raportörlük yaptım. Eğitim seferberlikleriyle ilgileniyorum. Normal şartlarda meslek olarak da psikanalistim. Fakat davranış bilimleriyle ilgileniyorum. Satış danışmanlığı, motivasyon, stresle baş etme, çatışma yönetimi derken kişisel gelişim eğitimleri veriyorum.
Aynı zamanda siz bir eğitim seferberliği başlattınız. Tüm okullarda, özel kurumlarda. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunun biraz detayını verir misiniz bizlere?
Bu proje tam 6 ay önce başladı. Türkiye'de huzurun ve ilimin başkenti, aslında merkezi olsun adı altıyla başlattık biz. Özellikle Güney Anadolu bölgesinde Urfa, Diyarbakır, Mardin, Kilis falan derken tüm Türkiye'ye yayılabilecek. Önce Güney Anadolu bölgesine, sonra Doğu Anadolu bölgesine, Karadeniz, İç Anadolu bölgesi, Batı derken tüm Türkiye'yi kaplayabilecek huzurun, ilimin, bilimin merkezi Türkiye adı altında bu projeye giriştik. Valiliklerle çalışmaya çalışıyoruz. Herhangi bir validen, belediyeyle çalışmaya başladık. Önce okullarda eğitimler vermeye başladık. Çocuklara toplum önünde söz söyleme, güzel konuşma, şefkatin olduğu yerde şiddet olmaz, kişilik kazanma, çocukların daha güzel şeyleri öğrenebilmelerini sağlayıp hayatı kullanma kılavuzları yok insanların. Bunlarla ilgili bilgi vermeye çalıştık. Çocukların sosyal uyum atölyeleri diye böyle bir çalışma başlattık. Özellikle çocukların önlerini daha rahat görebilmelerini, nereden geldik, ne yapıyoruz, nereye gideceğizle ilgili tüm okullarda matematik sorunlarını çözüyoruz. Çünkü matematik bambaşka bir sorun olmuş Türkiye'de. Fizik, kimya derken çocukların en büyük sorunlarından biri de yabancı dil sorunları. Okullara gidiyoruz biz. 20 bin çocuğa ulaştık ve bu okullardaki çocukları birebir kontak içinde olarak onların özel sorunlarını dinliyoruz. Ve yaşamış oldukları olaylar, aile içi şiddetlerinden tutun da siz yaşamış olmuş olduğu bütün olayları eğitim niteliğinde ele almaya çalışıyoruz. Önce çocuklara, sonra anne ve babalara, biraz daha ileri giderek ve bunları öğretmenlere bu tür eğitimler vermeye başladık. Ve bu çocuklara ne yapıyoruz? Eğer valiliklerden destek aldığımız takdirde okullarda yapıyoruz. Yok Belediyelerden destek aldığımızda o belediyenin bünyesine yapmaya çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Ana baba okulu özellikle yapmaya çalıştık. Ergen ana baba okulu yapmaya çalıştık. Bu da çok önemli. Küçük çocuk ana baba okulu ve evlilik okulu derken biz tamamen bir hayat okulu adı altında bu tür çalışmaları kişisel gelişim eğitim seferberliği olarak yapmaya başladık. Biraz daha ileri gittik. Kurumlara da girmeye başladık. SGK'ya, tarım ile, milli eğitime ve burada da özellikle ne yaptık? Kurum içinde verimli çalışmayı, kurumun ihtiyacı olan yabancı dili. Mesela çok enteresan, 1950 yılında Amerika'da, 1970 yılında da Avrupa'ya girmiş olan 5 günde, şaka değil, %100 yabancı dil konuşma. Bu ne oluyor? İngilizce, Almanca bilmiş olduğunuz bütün dilleri 5 günde %100 konuşuluyor. Çok farklı bir teknik. Görerek öğrenme tekniği. Hani eye diyoruz, yukarıda eye görseniz kol diyorsunuz siz. Arka dediğiniz zaman back olmuş o. I call back deyip çok basit bir şekilde 165 kalıbı bütün kurumlara artık yabancı dil konuşsunlar dedik. Çünkü mesela tarım il diyoruz. Çünkü fuarlara gidiyorlar yurt dışında ve bunlar yabancı dili bilmiyorlar. Tarımla ilgili en azından sorunlarını anlatıp dile getirebilecek şekilde. Türkiye'de bir eğitim seferberliği başlattık. Bu eğitim seferberliğinin asıl amacı altyapısı donanımlı, vasıflı, aynı zamanda yeteneklerini cilalayabilen bir eğitim seferberliği olmaya başladı. Diğer taraftan bu birinci etap dediğimiz kurumlara bir de hitabet, etkili eğitim konuşma, toplum önünde söz söyleme, güzel konuşma, dinle düşün teknikleri, sabır, otokontrol, kırmızı çizgi tekniklerini de vermeye başladık. Bunlar tabii İpek Yolu projesi olarak SODES'ten ve aynı zamanda Avrupa Birliği projelerinden valilikler istedikleri zaman kendileri veya belediye başkanlıklarını ve belediyeden ve bazen de hiç beklemediğimiz iş adamlarının destekleriyle bu projeler bir şekilde ilerliyor. Şu ana kadar hemen hemen toplam olarak 20 bin kişiye ulaştık da diyebiliriz.
Peki hocam, merak ettiğim aslında birçok şey var ama en önemlisi şu. Özel kurumlarda, şirketlerde, iflas etmiş büyük holdinglerde, şirketlerde daha doğrusu eğitim veriyorsunuz. Nasıl oluyor da tekrar karını arttırıyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey, elimizde bir altın var zaten, çok değerdir. Bu bir değerdir. Elimizde bir değer var. Elimizdeki bu değeri zamanla ne oluyor? Altın her zaman altındır. Bu kurumsal, bu şirket dediğimiz şirket bir altın bizim gözümüzde. Fakat zamanla ne oluyor? Onun yönetim şeklinin yönetimden idareye geçtiğini görüyoruz. Bu aile bir şirketi. Ne oluyor aile şirketinde? Duygusallaşıyor insanlar. Önyargılı davranmaya başlıyor. Biz önce şirketi kurumsallaştırıyoruz. Onların güçlü yanlarını ele alıyoruz. O güçlü yanlarına stratejik bir program uyguluyoruz. Ondan sonra onlarla ilgili pazarlar arıyoruz. Yeni pazarlar buluyoruz yurt dışında. Ve bütün bu pazarları bir araya getirip o iflas etmiş ve iflas etmek üzere olan o şirketleri cilalıyoruz. Altyapısını, donanımını, vasfını vererek Tekrar <clears throat> günümüz dünyasında diyeceğim ki ekonomide başarılı olabilecek eksiklikler neyse altyapısının hepsini onarmaya çalışıyoruz. Peki bu teknik de aynı zamanda Amerika'dan gelen bir teknik. Uzun yıllar yurt dışında yapılan bir teknik. Hiçbir şirket iflas etmiyor. Fakat bazen zor, sıkıntılı günler geçiriyor. Onları tespit ediyoruz ve bir de network yapıyoruz. İki şirketi bir araya getiriyoruz ve uluslararası arenada yeni pazarlar oluşturuyoruz diyebilirim ben. Ve son zamanlarda en çok bize müracaat eden şirketler işte otomotiv sanayinden olabiliyor, plastik sanayinden çok fazla olanlar var. Yine gıda çok bizim en çok rağbet gördüğümüz şirketler de diyebiliriz.
Valiliklerde ya da belediyelerde kaç kuruma eğitim veriyorsunuz ve ne kadar sürüyor?
Evet, yani aslında şöyle söylüyor, <clears throat> bir günlük eğitimlerimiz var, tam gün falan sürüyor. Özellikle personellere veriyoruz. Personellerden sonra halka eğitimler oluyor. Halka da işte ne yapıyoruz? Aynı çatı altında topluyoruz. Yani belediye çatısı altında toplayıp birlik ve beraberliği sağlayarak. Aynı kandan gelmeyebiliriz ama biz bir aileyiz diyoruz. Çünkü ne oluyor? A Belediyesi adı altında bunu yapmaya çalışıyoruz. Daha sonra çocuklarımızı topluyoruz aynı çatı altında ki bizim en büyük yaşları bir araya getirmeye çalışıyoruz. Ve belediyenin çatısı altında önce personellere, sonra halka yönelik, sonra yaşlarımız ve çocuklarımızı bir araya getiriyoruz. Ve bu eğitimleri günübirlik eğitimler olarak tamamladığımızda 3 gün içinde bu eğitimler bitti. Çünkü hızlandırılmış eğitimler. Aynı zamanda da ve yöneticilere de şunu öğretmeye çalışıyoruz. Yabancı dil eğitimiyle destek vermeye çalışıyoruz. Motivasyon eğitimleri veriyoruz. Hitabet, etkili, etkin konuşma, toplum önünde söz söylemede. Bu da üst düzey yöneticilere vermiş olduğumuz eğitimler diyebilirim.
Evet, aynı zamanda da son çıkardığınız kitapla da bunu destekliyorsunuz, öyle değil mi?
Evet, şefkatin olduğu yerde şiddet olmaz. Özellikle ki son zamanlarda yaşamış olduğumuz bir gerilim var. Biz son zamanlarda işte aile içi hususlar, çocuklarla anne ve baba arasındaki sorunlar, ergen çocuk anne ve babası olmak çok zordur, dağ gibi bir sorundur. Son zamanlarda iletişim bozukluğu, çocukların yıkıcı ve iğneleyici konuşması, toplum önünde çocukların nereden geldik, ne yapacağız, nereye gidecek önlerini göremiyorlar ve aynı zamanda şöyle baktığımız zaman çocuklar ne yapacaklarını bilmiyorlar. Çünkü hayatı çöp teneke, çünkü dünyaya bir daha gelmeyeceğiz. Bizim bu son gelişimiz. O yüzden bu dünyadaki hayatımızı iyi kullanmamız gerekiyor, doğru kullanmamız gerekiyor ve biz kullanamadığımız takdirde önümüzde <clears throat> dağ gibi sorunlar bizi bekliyordur. Allah bize her zaman istediğimiz şartları göndermeyecektir. Biz o zaman o şartlara göre nasıl mücadele edeceğiz? Nasıl bir dik duruş göstereceğiz? Önce anne ve babaları güçlendiriyoruz ki en çok o. Daha sonra gençleri, çocukların önlerini görmelerini sağlıyoruz. Sorunlarını asgari indiriyoruz. Onların psikolojik sorunlarını çözmeye çalışıyoruz. Zayıf yönlerini güçlendiriyoruz ve çocuklara yeni vasıf ve donanım katarak hayatta daha renkli bir mana katmaya çalışıyoruz. Çünkü insanoğlunun dünyada olmasının en büyük nedenlerinden biri Allah'ın sıfatlarından dolayı biz buradayız. Böyle de baktığımız zaman kainatın olmasının en büyük nedenlerinden biri insanın olmasıdır. İnsan var olduğu sürece de kainat olacaktır. İnsan olmadığı takdirde insan mutsuz olsa kainat da mutsuz. İnsan mutlu olursa da kainat da mutlu. Şöyle baktığımız zaman Her şeye hani takıntılara değil de hayallerimiz olsun ki güzel günler bizi beklesin. Bize güzel bir gelecek hazırlamaya çalışıyoruz. Herkese hazırlamaya çalışıyoruz. Bizim en büyük sorunlarımızdan biri iletişim bozukluğu. Bunu gidermeye çalışıyoruz ve güzel günlerde olacağını düşünüyorum ben.
Hepimizin aslında bireysel olarak bir danışmana ihtiyacımız var, bir yaşam koçuna ihtiyacımız var. Tabii ki yani hepimizin durumu da çok elverişli değil sonuç olarak. Onun için eğitim, eğitim, eğitim diyoruz hepimiz tabii ki. Siz nasıl destekliyorsunuz bunu hocam? 5 yıldır Türkiye'ye gelip gidiyorsunuz ve sonuç olarak gözlemliyorsunuz. Son yıllarda da şiddeti daha fazla görüyorsunuz, gözlemliyorsunuz. Sizler neler düşünüyorsunuz?
Zaten <clears throat> programdan önce de konuşmak istedim Neşe Hanım.
Ne yapmamız gerekiyor yani?
Yani siz bu konuda çok duyarlı olduğunuzu biliyorum. Özellikle kadınlar konusunda siz böyle bir program yapıyorsunuz ama ben size her zaman da söylerdim. Kadınlarla ilgili bir program yapmanızı çok isterdim. Bu konuda destek almanızı isterdim. Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri, en büyük kanayan yaralarından biri. Çünkü Türkiye'de kadın olmak gerçekten çok zor. Özellikle gözyaşlarımızı yastıklar biliyor. Kursağımızda kalmış hıçkırıklar ve anlatmak isteyip de anlatamadıklarımız ve bizim bir hikayemiz var. Herkesin bir hikayesi var. Herkesin korkunç bir arka bahçesi var. Her insan çok dolu. Özellikle kadın olmak Türkiye'de sanki günahmış, cezaymış gibi. Bunlarla ilgili şiddetin olduğu yerde şefkat olmaz. Allah'ın 99 ismi var. Bunlardan biri şefkat, diğeri merhamet, diğeri mülktür ve en güzel de adalettir. Fakat biz sanki Allah'ın gözleriyle bakmıyoruz, sevap ve günahla bakmıyoruz da bizim bakmış olduğumuz insanlara normal şartlarda siyah ve beyaz bakıyoruz. Aslında hatayı buradan yapıyoruz. Biz Allah'ın gözleriyle baktığımızda bir elimizde haram, bir elimizde sevapla dolaşmayız. Bir elimizde çalan, diğer elimizde Kur'an'la uğraşmayız. Çünkü bir bakıyorsun ne kafiriz ne Müslümanız. Ortada kalmışız bir şekilde. Bir yandan bu şekilde bir hayatın ıstırabı içinde yaşarken biz acaba kadınlarla ilgili, özellikle siz ki kadınlarla ilgili neler yapılabilir? Evet, şiddetin olduğu yerde şefkat olmaz adı altında tüm Türkiye'de özellikle <clears throat> istismara uğramış genç kızlarımız, istismara uğramış kadınlarımız ve bunları daha çok güçlendirmek, ekonomide söz sahibi olabilmeleri için küçük bütçeli de olsa onların ayakta durmasını sağlayıp ekonomik özgürlüklerini kazanmaları konusunda destek vermeye başladık biz. Ve bununla yine il il dolaşarak yine bundan da valiliklerden destek veriyor. Aslında burada şunu söyleyebilirim. Tüm valilere bu bir duyurudur. Tüm belediye başkanlarımıza, sayın bakanlarımıza duyurudur. Sayın Başbakanımıza, çok sevdiğim Cumhurbaşkanımıza bu bir duyuru olsun. Hep bir olalım. Aynı kandan gelmeyebiliriz, aynı soyadı taşımayabiliriz. Ama biz bir aileyiz, biz Türkiye Cumhuriyeti'nin ailesiyiz. Biz bu aile için bize destek verin. Hep birlikte gelin bu kanayan yaramızı, bu gerilimli, bu hani <clears throat> tavada eriyen tereyağı gibi bir ömrümüz var. Her gün eriyoruz biz bu şekilde. Buna dur diyebilmek için hepsine bir çağrıda bulunuyorum. Bulunmuş oldukları illere gidelim.
Biz şiddetle mücadele edebilmek için uygulamalı eğitimleri verelim. Önce bir el ele bakmasını bilelim. Önce çocukların annenin bir araya gelmesini sağlayabilelim. Çünkü erkek çoğu çocuğun doğuran da anne ve diğer taraftan baktığımız zaman en çok üzülen yine anne. Şimdi bir yandan ekonomiden sosyal sorumluluğa geldiğimiz zaman sosyal uyum atölyeleri şart. Çünkü çocukların özellikle son zamanlarda bilgisayar bağımlısı olması, yıkıcı ve iğneleyici olması ve diğer taraftan sorumluluk duygusunu taşımamaları, bir baktığınız zaman çocukların çok aynı zamanda küçük çocuklarda depresyon, krizin son zamanlarda bomba gibi artması yeni bir neslin ortaya geldiğini gösteriyor. Evet, geleceğimiz tehlikeye giriyor. Biz bir modern dünya inşa etmeye çalıştık ama elimizde kaldı ve bunun için de manevi duygulara sarılmamız gerekiyor. Bizim manevi duygulara sarılamazsak aynı zamanda en büyük sıkıntıyı burada yaşayacağız biz. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Gerçekten bizim ve bir şeyleri inşa edebilmenin, yapabilmenin zamanı geldi ve geçiyor. Onun yüzden eğitim seferberliğine başladık biz. Öncelikle okullarda, devlet kurumlarında ve halkın içine giriyoruz ve kadınlarımızı ihmal etmiyoruz. Ve bu bir çağrı olsun ve eğer TGRT'de sizin programınızı ararlarsa, eğer bize yardımcı da olursanız çok sevinirim. Biz geleceğiz ve bu projenin devamını getirmeye çalışacağız. Amacımız tüm Türkiye'de huzurun ve ilimin merkezi o Türkiye olarak tanınsın diye hedef de bu.
Sevgili hocam, renk verdiniz programımıza. Çok teşekkür ediyorum konuk olduğunuz için. Türkiye'de oldukça önümüzdeki programlarda da mutlaka programda ağırlamak istiyorum, görmek isteriz. İzleyicilerimiz de görmek ister. Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim.